Merhabalar sevgili aslanlar. Efendim sevgili ormanların kralı. Efendim şimdi bakınız. Bu ay biraz sözlere, konuşmalara, ondan sonra sabırsızlığa, kibire asla yer vermemeliyiz. Konuşmalara çok dikkat etmeliyiz. Yazılara çok dikkat etmeliyiz. İşin içinde büyük, önemli gezegenlerin retrosu. Bu arada işin içinde yine efendim gezegenlerin bir burçta, yani Akrep Burcu'nda toplanması ve size karşı cephe almaları. Şimdi bütün bunlar önem arz ediyor ve sizden sabır, yanlış anlaşılma gündemde. Hani söylediğiniz sözler belki çarptırılabilir, belki de yanlış anlaşılabilir. Aman dikkat! Özellikle siyasetle, kamuya ait konuşmalar, efendim bir siyasetçisiniz, bir efendim bürokratsınız, bir diplomatsınız, bir sanatçısınız. Lütfen çok ama çok dikkatli olmanız gereken bir süreç. Dediğim gibi söylediğiniz şeyler çarptırılabilir, burada yanlış anlaşılabilir. Çünkü gezegenler efendim 13'ünde mesela şeyde yine aynı burçta. Burada iki tane çok önemli olay var bu ay. Bütün dünyayı ilgilendirecek. O da efendim 14'ünde bir güneş tutulması var Terazi burcunda. Efendim 23'ünde <clears throat> yine bir ay tutulması var Boğa burcunda. Şimdi burada bazı ilişkilere, bazı dostluklara, bazı ahbaplıklara, sosyal hayatta efendim suçlanmanıza, kendinizi savunma mekanizmanızı işletmenize, lütfen hareketlerinize ve bütün konuşmalarınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi değerli dostlarım bakınız, burada pragmatik davranmak söz konusu. Yani benim işime nasıl geliyorsa öyle konuşurum, öyle davranırım. Bunun dışındaki her türlü davranış biçimi size zarar verir efendim. Şimdi ayın 13'ünden itibaren dedik yine aynı burçta Güneş aynı burçta olacak. 24'ünde Merkür, 23'ünde bazı geçmişte de yaptığınız bazı konular, konuşmalar, davranışlar, efendim ilişkiler tekrar gündeme gelip sizi suçlama durumunda bulunabilecekler. Ancak siz bu süreci dediğim gibi kendinizi düşünerek, karşı tarafa cevap vermeyerek veya efendim şeylerden, tartışmalardan uzak durarak kendinizi korumaya alabilirsiniz güzel dostlarım. Şimdi Güçlü, nüfuzlu, çok nüfuzlu kişiler size karşı olacaklar ve sizinle birlikte durmayacaklar. Siz bakın, aslanların şeysi çok güçlüdür, sezgileri çok güçlüdür. Aslan avını ormanda sezgileriyle bulur değerli dostlarım. Hani yengeçler ve işte efendim akrepler, balıklar çok sezgileri güçlüdür derler ama aslanların sezgileri en güçlüdür. Siz iç sesinizi dinleyin. Şimdi bu kadar dış mihraktan özellikle yolunuzu kesmek isteyenler olsa da yine çok önemli fırsatlar gelecek önünüze. Önemli fırsatlar var bakın. Maddi konularla ilgili çok önemli fırsatlar. Kader bu konularda sizi destekliyor. Şimdi şöyle bir şey. Maceralardan sakınmak gereken bir zaman dilimi. Hani şunu yapayım mı? İşte borsa, işte şu, işte bu, hani var ya bazı oyunlar, kripto, mripto falan. İşte bunlardan biraz uzak durmak. Herkes için de ayrıca uzak durması gereken bir süreç diye düşünüyorum. Bu ay dünya çapında bakın önemli bir ay. Çünkü iki tutulma var. Bir tanesi etkileri yıllara yayılacak etkisi var bu tutulmanın. Merkür Terazi burcunda 6'sından 22'sine kadar biraz şöyle önünüze bazı fırsatlar, dediğim gibi olumlu şartlar, olumlu konular getirecek. Efendim yine burada Venüs, bu Venüs gezegeni size göre mal gezegeni. O da değerli dostlarım Başak Burcu'nda. Başak Burcu'nda olduğu için de burada dediğim gibi maddi konularla ilgili çok güzel bir fırsatlar yakalama ihtimaliniz yüksek. Şimdi bu güneş tutulmasıyla, ay tutulmasıyla ilgili iki tane video daha yapacağım, burçlar bitsin. Gerçekten ikisi de çok önemli hem dünya için hem insanlar için. 14'ünde 3. evinizde bu güneş tutulması Terazi burcunda olacak. O da sizin 3. eviniz oluyor. Önemli sürpriz haberler, sürpriz konular gündeme gelecek. Dikkatli olun. Kardeşlerle, komşularla, çevreyle, iletişimle ilgili. Hani dediğim gibi çok dikkatli olun, yanlış anlaşılabilirsiniz. Burada yine efendim ay tutulması 28'inde Boğa burcunda. Bu da sizin efendim 10. eviniz.
Bazı iş konularında, bazı sizi sıkacak, sıkıştıracak, engellerle karşılaştıracak konular olabilir. Peki, şimdi ne yapalım? Bunları daha uzun uzun anlatacağım size. Şimdi bu arada yine sağlığınıza çok fazla dikkat edin. Çünkü bakın genelde insanlar sağlığına bu ay çok dikkat etsinler. Etkiler çok güçlü. Efendim pandemi tekrar bu ay gündeme gelebilir. Bu ay değilse önümüzdeki ay. Efendim duygusal olarak şöyle bir artık ben zincirleri kırmak istiyorum. Evliysem işte hürriyetimi, özgürlüğümü istiyorum. İşte nişanlıysam şu bu. Karşı tarafın baskısı, sıkıntısı sizi üzebilir. Çünkü her şey üstünüze geldiği zaman da bu şey yaşanabilir. Efendim lütfen sakin olmakta fayda var. Çünkü bakın sakin olmadığımız zaman tartışmalar kavgaya, kavgalar ayrılığa. Şimdi Venüs burcunuzdan ayın 10'unda vedalaşıyor. Bu yüzden artık Venüs'ün efendim Venüs'ün desteğini ancak maddi konularda alabiliyorsunuz. Duygusal anlamda alamayacaksınız. Onun için çok dikkat edin. Efendim gelelim günlere. Şimdi burada ilklerinizden vazgeçiyorsunuz ay başında. Daha önemli konular gündeme geliyor bakın. Daha önemli konular gündeme gelince ne oluyor biliyor musunuz? Pazartesi 2, salı 3. Böyle rekabet son haddinde. Niye? Çünkü Mars ve Güneş böyle bir hızlandırıyor rekabet konularını. O kadar. Siz de bu rekabete karşılık, bu düşmanlıklara karşılık, yolunuzu kesmek isteyenlere karşı son derece kendinizi efendim hazırlıyorsunuz. Hazırsınız savaşa. Dinamizm sonsuz. Çarşamba 4, Perşembe 5 bazı istekleriniz yerine geliyor. Cuma 6, Cumartesi 7 bazı evrak elinize geçiyor. Bazı deliller. Bu deliller sizin işinize yarayacak. Şayet bir okulla ilgili efendim kayıp bir şeyiniz varsa, bir diplomanız varsa, kanunla ilgili bir kayıp bir belge varsa, mahkemeye sunacağınız bir delil varsa, mesela böyle şeyler, bunlar önünüze gelecek. Pazar 8, Salı 10, önemli bir davet var efendim. Önemli bir davet var size. Bir şeyleri konuşmak, görüşmek üzere. Çarşamba 11, Pazar 15.
Şimdi burada kendinizi aşıyorsunuz başarıda. Yani başarı çok büyük. Başarı güzel. Bazı engelleri de ortadan kaldırıyorsunuz. Başarı sizinle. Efendim iş hayatınız gerçekten süper ilerliyor. Şimdi bu güneş tutulması cumartesi günü 14'ünde dediğimiz gibi efendim 3. evinizde, yani Terazi burcunda bazı iş arkadaşlarının değişikliğine, bazı komşularla, bazı kardeşlerle bir takım efendim değişikliğe ve sizin hüzünleneceğiniz bir değişikliğe işaret ediyor. Vay, bu bana yapılır mı? Yani nankörlük gibi diyelim, bir tartışma gibi diyelim, olmadık bir laf gibi diyelim değerli dostlarım. Şimdi burada yine ayın 16'sından itibaren lütfen sabrınıza hakim olun. Burada Mars gezegeni Akrep Burcu'na geçtikten sonra burada size verdiği açılar güzel değil. 16 Pazartesi, 17 Salı biraz netameli günler. Burada lütfen dikkatli olalım. Şimdi bazı şeyleri tedavi etmek istiyorsanız, tekrar düzeltmek, barışmak, işte işi düzeltmek, tekrar efendim aynı işe gitmek veya işte ne bileyim yanlış yaptım, özür dileyim gibi falan bir şeyler yapmak istiyorsanız burada çarşamba 18, cuma 20'yi seçebilirsiniz. Bu 3 gün böyle şeyler için son derece önemli. Şimdi pazartesi 23, salı 24 bazı aileyle, tekrar dönüyorum, kardeşlerle ilgili, aileyle ilgili, işinizle ilgili bazı sorunlara sebep olabilir bu 3 gün. Şimdi efendim ne kadar, bakın ne kadar aksi olursa olsun, gezegenler aleyhinize çalışırsa çalışsın, Satürn ve Jüpiter size daha doğrusu bir ceza kesmiyor. Burada siz bu konulardan son derece başarıyla, zaferle çıkacaksınız. Yeter ki dediğim gibi kendinizi düşünün, pragmatik düşünün. Siz ormanların kralısınız. Sizle hiç kimse baş edemez. Allah'a emanet olun efendim.